Merhaba sevgili izleyenler, Metropol'den programı ile karşınızdayız. Evet, daha önceki bölümlerimizde de izlemişsinizdir. Biz Ağva'dayız hala ve e, Ağva'yı konuşurken elbette ki Şile bezini konuşmadan olmaz. Özellikle Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi için önemli bir yerde duran Şile bezi. E, ve Şile bezi neyden olur dedik? Ketenden olur dedik. E, geçtiğimiz bölümde Aynur Hanım'la konuşuyorduk e, Şile bezini. Şimdi bu hafta da yine ilk konuğumuz aslında Sema Varol'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
E, size şunu sormak istiyoruz. Ketenin bu bölge için anlamı nedir?
Emm, şöyle, keten, emm, bura, bu bölgede altmış yetmişli yıllara kadar, eee, ekimi yapılan bir bitkiydi. Aslında ş-, şöyle baktığınızda Türkiye'de, eee, ketenin otuz iki otuz üç türü yetişmiş bir aralar.
Hı hı.
Eee, ama işte altmışlı yetmişli yıllarda herkes endüstride çalışalım, daha iyi para kazanalım deyip, eee, keteni olduğu yerde terk etmişler. İstanbul'a ya da büyük şehirlere taşınmışlar.
Hı hı.
Eee, burada keten, eee, iki şekilde, eee, kullanılıyormuş. Bir, birinci şekli, eee, keten, eee, işte tekstil, eee, keteni dediğimiz dokumalık keten, eee, ipliğe çevrilip, yani elyafı yapılıp ipliğe çevrilip, eee, şile bezinde ve buradaki bazı dokumalıklar bezlerde kullanılıyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca buranın birçok köyünde bezirhaneler varmış. Bezirhane yani yağ çıkarılan, keten yağı çıkarılan bezirhaneler varmış.
Hı hı.
Orada da, e, yağ üretimi yapılıyormuş. E, ama şu anda yani biz iki bin on dokuzda keten ekimine başladık.
Hı hı.
E, O zamana kadar hiçbir, yani terk edilmiş, tarlasını terk etmiş öyle bir bitki keten.
Hı hı. Evet.
Eee, yani ketenin önü kapalı şu anda. Yani nasıl kapalı? Bir kere, eee, keten yağı çıkartan atölyeler yok. Eee, bir de biz lifini topluyoruz ama o liften elyaf yapamıyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de elyaf üreten sanayici yok.
Yani biz üretsek bile işletebileceğimiz fabrika kalmadı diyorsunuz.
Evet, evet, evet maalesef.
Böyle bir durum.
Yani şöyle, eee, Türkiye'de, eee, keten ipliği üretiliyor ama, eee, ç- elyafı dışarıdan ithal edilerek keten ipliği yapılıyor ve elyaf biliyorsunuz çok hafif bir malzeme.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Eee, ithal edildiği için de çok pahalıya mal oluyor ve keten ipliği de dolayısıyla Türkiye'de, eee, eee, dokum, keten dokuması çok pahalıya mal olan bir dokuma ol- oluyor. Önümüze öyle çıkıyor.
Bu yüzden de daha da pahalı ve ulaşılmaz bir noktaya gelmiş oluyor, değil mi?
Evet, evet.
Hı hı. Peki, şimdi biz, eee, keten tarlasındayız. Eee, o dağ, taş, bayır aşarak geldik buralara.
Evet.
Emm, ama görüyoruz ki artık keten tekrardan ekilmeye başlanıyor yavaş yavaş, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ya, mesela bu dönüşüm nasıl oldu? Nasıl tekrardan ketene dönme eğilimi ortaya çıktı?
Evet. Şimdi şöyle oldu aslında, eee, ben bu topraklarda büyüdüm.
Hı hı.
Eee, buralarda keten ekimi yapılıyordu. Hatta ben küçükken anneme soruyordum, işte, eee, derenin rengi niye koyulaştı anne diye soruyordum.
Hı hı.
Annem de keten yıkıyorlar kızım diye cevap vermişti bana. Şimdi buraya ben iki bin on altıda burada yaşamak için geldiğimizde bütün tarlalar bomboş. Hiçbir ekim, hiçbir şey yapılmıyor.
Hı hı.
Bu tarlalarda mısır, buğday, yulaf, darı ekilirdi.
Hı hı.
Ee, ve işte, e, ketenle müdavimli ekilirdi, e, bu bitkiler. Ama bütün topraklar, bütün tarlalar bomboş. Yani şöyle baktığınızda burada keten var, şu taraflar bomboş, hiç ekilmemiş. Şöyle karşıda da fındık bahçeleri var.
Hı hı.
Onun dışında, e, bütün tarlalar boş. Şimdi, e, ben oturdum dedim ki, e, bir endüstriyel bir bitki burada üretelim, katma değeri olsun, burada da bir istihdam yaratılabilir mi acaba diye kafa yormaya başladım. Sonra dedim ki yani başka ne arıyorum ki? Keten işte bu.
Hı hı.
Çünkü burada eki, yani rüştünü ispat etmiş bir bitki.
Evet, evet.
Burada yetiştiriliyordu, hem de iki çeşidi yetiştiriliyordu. Ee, bu iş olur mu acaba diye ben başladım düşünmeye. Ee, Google'dan aradığımda Sinop Ayancık çıktı karşıma. İşte abimle atladık gittik Sinop Ayancık'a. İşte nasıl orada neler yapılıyor onu araştırmaya.
Hı hı.
Sonra buraya geldik. Ee, buranın büyük bir, e, çiftçisi var. Ali Acar, eski belediye başkanımız. Ee, Ali Acar'la konuştuk. Ali hemen dedi ki ben dedi, eee, işte hayvan yeminin kilosunu altı yedi liraya satıyorum. Ketenin kilosu, eee, işte yüz, yüz liranın üzerinde yani keten tohumunun, eee, şeyi.
Hı hı.
Bir de, eee, dokumalıkta da kullanılacak, lifini kullanacağız. Ben dedi varım Sema dedi.
Hı hı.
Eee, sağ olsun ve o sene, eee, Ali Acar, eee, bin, bir dönümde ekim yaptı, deneme ekimi yaptı ve başarılı oldu. Bizim ilk yani çıkan, eee, ketenimiz başarılı oldu.
Hı hı.
Yani burada kısa keten görünüyor ama o ketenler, bizim ürettiğimiz ketenler yetmiş seksen santim boyunda çıktı.
Hı hı, hı hı.
Ve biz onları teste gönderdik, eee, ve gayet bu, eee, şey, kaliteli.
Nitelikli işler. Hı hı.
Bir de metrekareye aldığımız ürün bazında da iyi bir sonuç elde ettik ki, eee, o zaman şeydik, acemiydik yani bu işin çok acemisiydik. Böylece başladık iki bin on dokuzda. İşte Şile İlçe Tarım Müdürlüğü'yle görüşmeler, hemen irtibata geçtik. Eee, onlar da ilgi gösterdiler. Fakat onların geri dönüşleri çok uzun sürüyor.
Hı hı.
Yani onları biraz zor ikna ediyorsunuz. Ama o, onlar da ilgi gösterdiler. İşte, e, tohum araştırması yaptılar. Şimdi mesela Sanayi Bakanlığı'na bir proje başlattılar. Şile bezi ketensiz olmaz diye bir proje başlattılar. Ali Acar da o projeye dahil edildi. Ee, öyle bir şeyi...
Böylelikle bir üretim sürecine geçildi aslında, yetiştirme sürecine.
E, evet, evet. Onlar, e, şey, elyaf, e, üretimi üzerinde duruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü elyaf ketenin önünü tık, tıkıyor. Elyafını çıkartamıyoruz.
Hımm. Hı hı.
Mesela Sinop Ayancık'ta geleneksel usullerle kadınlar elyaf, e, fını çıkartmaya çalışıyorlar, ip yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Geleneksel usulle ne yapılırsa, yani biz onu istemiyoruz. Yani biz, e, bir, e, endüstri dalı açılsın ve buradaki çiftçiler keteni yetiştirsinler.
Eğitimini alarak, değil mi? Doğru yöntemlerle yetiştirsinler buradaki keteni.
Evet, evet, evet.
Peki keten nasıl bir bitki? Yani, eee, nasıl anlatırsınız bize? Mesela işte bir senede kaç kere hasat edilebiliyor ya da işte kendi özellikleri nedir? Nasıl bir bitkidir?
Şimdi aslında keten, eee, gerçekten çok verimli, eee, tarımı son derece kolay olan bir bitki.
Hı hı.
Çok da dayanıklı. Yani burada işte çok böyle nazik gibi gözüküyor ama bunun öyle nazik olduğuna bakmayın.
Hı hı. Hı hı.
Eee, çünkü çok, eee, şeydir bunun, ımm, lifini aldığınızda böyle saç gibidir ama kopartamazsınız.
Hı hı.
Çok dayanıklı bir, evet, bitki.
Hımm, dayanıklı, evet.
Eee, mesela eskiden, emm, Gemi halatlarını ketenden yaparlarmış.
Hı hı. A, o kadar, evet.
Evet, şimdi, eee, plastikten yapıyorlar ve onlar etkileniyor, eee, dış hava şartlarından, kırılgan oluyorlar.
Hı hı, hı hı.
Emm, <clears throat> şöyle, eee, burada gördüğünüz şu, bir tanesi bir, eee, tohumdan çıkıyor. Bir gövde bir tohumdan çıkıyor ve gördüğünüz gibi burada o tohumdan da bir sürü kapsül çıkıyor böyle ve, eee, bu kapsüllerin içinde de yaklaşık altı yedi tane, eee, tohum var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani, eee, bir, eee, gövdeden işte, eee, otuz kırk tane şey, eee, çıkabiliyor, tohum çıkabiliyor.
Tohum çıkıyor. Hı hı.
Çok bereketli bir bitki. Eee, bir de keten enteresan bir bitki. Şöyle, tarımı çok kolay ama işlemesi çok zor.
Hı hı. Ha, yetiştirmesi kolay.
Evet, tarım çok kolay.
Sonraki işlem mesele.
Su istemiyor, gübre istemiyor.
Hı hı, hı hı.
Eee, burası zaten burada uygun olmasının s- en baş sebebi burası nemli bir bölge.
Hı hı.
Nem, eee, havanın nemi ketenin yetişmesi için yeterli.
Yeterli kalıyor, evet.
Evet, sulamaya gerek yok yani keten.
Hı hı. Eee, peki ne yapacaksınız mesela bu ketenleri şimdi siz?
Şimdi şöyle, biz bunları, ımm, bu kapsüllerin içindeki tohumları çıkaracağız.
Hı hı.
Yani hasat edilecek. O tohumları alacağız. Ondan sonra iyice kurutup liflerini ayıracağız.
Hı hı.
Eee, ya Sinop Ayancık'a göndereceğiz. Ben konuştum elyafçı sanayiciyle.
Hı hı.
Hani çok iyi kuruttuğunuz müddetçe her zaman işlemeye hazır olur dedi. Öyle bekleteceğiz. Mesela geçen seneden benim de, eee, lifim var. İşte Ali Acar'ın da lifi var. Bu sene de, eee, Nuran'ın olacak. Eee, bekleteceğiz yani ama tohumunu yiyebiliriz.
Hı hı. Yağının çıkarılması için mi, eee, ve yem evet, dediğiniz gibi yemek için, eee, değerlendirebiliyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Hı hı. Evet.
Öyle görünüyor ki burada hem bir bitki yetişiyor hem de bu bölge için, eee, bir umut da aynı zamanda yetişmiş oluyor.
Evet. Evet.
Çünkü, eee, bu coğrafyanın, eee, halkı aslında, eee, ketenin içinde olan, keteni yetiştirerek, eee, geçimini sağlayan, bu tarlalarda yaşayan bir halk, eee, ve artık, eee, bütün o programlarda konuştuğumuz gibi, eee, bütün dış etkenlerle buralar terk edilmiş, keten tarlaları terk edilmiş ama artık yavaş yavaş bir dönüş de söz konusu.
Evet.
Umarız bunun devamı gelir.
Evet.
Umarız, e, bu sarı tarlalar, bu mor çiçekleri daha fazla görürüz Ağva'da diyoruz.
Eee, evet.
Ve Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi de bu anlamda böyle bir şeye aslında öncülük ediyor.
İnşa evet.
En azından öncülük edenlerin arasında belki de, değil mi?
Evet.
Bunu da altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
E, çok teşekkür ediyorum size aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Ketenle ilgili e, en azından bir fikrimiz oluştu.
Evet.
E, neye benzer, nedir, ne değildir bunu biraz görmüş olduk. Şimdi biz e, tekrardan Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi'ne dönüp oradaki kadınlarla konuşacağız. Onlara mikrofon uzatacağız. E, neler yapıyorlar e, bu kooperatifle ilgili, nasıl bir ilişkilenme içerisindeler, kendilerini orada kadınlarla birlikte üretim ve dayanışma süreçlerinin içinde nasıl hissediyorlar, bunları soracağız diyelim ve kooperatife geri dönelim. Evet, merhabalar, Cavidan Hanım'la birlikteyiz.
Merhaba. <chuckles> Evet.
<laughs> Ee, şimdi bu kooperatifle yolunuz nasıl kesişti? Öncelikle onu sorayım size.
Eee, arkadaşlar ben uzun yıllar İstanbul'da avukatlık yaptım. Sonra keyfe keder çalışmak istiyorum deyip buraya geldim.
Hı hı.
iki bin on dörtten beri Ağva'da. Hem büromu taşıdım hem evimi taşıdım.
Hı hı.
Köyde yaşıyorum ve bu sosyal sorumluluk projesi olarak Sem-, eee, Seman başlatınca bu uygulamayı, Cavidan dedi ne yaparsın, işte kurucu üye olur musun?
Hı hı.
E, Seman mı olalım dedim yani netice itibariyle. Kurucu üyelerden biriyim.
Hı hı.
Hukukçuyum, dolayısıyla sözleşmenin hazırlanmasında, e, biraz faydam dokundu arkadaşlara.
Hı hı. Hı hı.
Birlikte değerlendirdik maddeleri, ne yapabiliriz, ne yapmayız diye.
Hı hı.
Ardından da, e, arada bir toplantılara katılıyorum. Fiilen çok fazla yardımcı olamıyorum.
Hı hı.
Sağ olsun arkadaşlar çok daha faaller.
Hı hı.
Ama ihtiyaçları olduğu zaman ben buradayım diyorum.
Yani aslında şöyle bir ortam var burada. Kimin elinden ne geliyorsa o katkıyı sunuyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Hani siz hukuki boyutuyla ilgili destekte bulunuyorsunuz.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Hukuki boyutuyla ilgili destekte bulunuyorum. Hafta sonları açtığımız standlarda da görev alıyorum ayrıca.
Çok güzel.
Eee, elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Çok güzel bir çalışma, çok güzel bir ortam.
Hı hı.
Arkadaşlarımız çok güzel. İnşallah faydamız dokunur Ağva çevresindeki arkadaşlara, köylü hanımlara ve gelişiriz inşallah diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Böyle örneklerin ben aslında ilham verdiğini de düşünüyorum.
Evet.
Yani başka yerlerdeki kadınlara, bir şeyler yapmak isteyip de cesaret edemeyenlere, işte hani bakın yapınca, isteyince oluyor'nun aslında resmi oluyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. Oluyor, oluyor, oluyor. Evet, evet, evet. Çok güzel çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Çok güzel ürünlerimizi üreten arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Hepsinin emeğine sağlık diyorum. Ben de elimden geldiğince hukukçu olarak yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet. Peki, e, böyle kadın emeğinin görünür kılınması için, e, yapılan bir proje bu.
Hı hı.
Bu size, emm, ne hissettiriyor böyle bir işin içinde olmak?
Ya, bu çok güzel bir duygu.
Hı hı.
Mesela burada benim ablamın da el emeği olan ürünler var.
Hı hı.
Onları değerlendiriyor. On onun öncesinde evde yapıp, ııı, koyuyordu kenara. En azından onun, eee, bir değer kazandırmak istiyorsun, emekleri görülsün istiyorsun ve bundan dolayı da maddi bir kı kazanç elde ediyorlar zamanla, ufak çaplı da olsa.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu çok güzel bir uygulama, çok güzel bir çalışma.
Kadınlara belki kendine bir güven de getirebilecek bir şey, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Eee, yani yaptığının karşılığını almak çok güzel bir duygu.
Hı hı.
Burada da onu değerlendirmeye çalışıyoruz tüm, eee, üyelerimizle, üye olmayan üreticilerimizle.
Hı hı.
Onu değerlendirmeye çalışıyoruz biz de.
Evet. Kadın dayanışmasının da olduğu bir yer aynı zamanda. Yani o açıdan nasıl değerlendirirsiniz?
Kesinlikle.
Burada bir yardımlaşma, dertleşme ortamı var, öyle görüyorum.
İii Imm, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Bizim şu anda çok küçük bir grubuz.
Hı hı.
Çok az üyemiz var ama zamanla gelişecektir. Ama bu ortamda bile, çok küçük ortamda bile gerçekten çok güzel paylaşımlarımız var.
Hı hı.
Hem manevi açıdan gerekirse birbirimize destek olmak adına hem de emeklerin değerlendirilmesi adına çok güzel bir girişim.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
İnşallah daha ilerilere götüreceğiz diyorum. <chuckles> Hı hı.
Evet, umarım yine hedeflediğiniz noktaya en kısa zamanda ulaşırsınız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sizin de emeklerinize sağlık.
<chuckles> Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben şile bezi üzerine, eee, kese yapıyorum. Kese örneği yapıyorum.
Ha. Hı hı. Yani, i böyle içine ne koyuyorsunuz? Koku falan gibi şeyler mi yoksa?
Aaa, evet, l lavanta, ııı koyabiliriz.
Hı hı.
Sabun konulabilir, kokulu sabun.
Hı hı. Hı hı.
Iıı, böyle bir proje yapacağım.
Peki, ne kadar zamanda bitiriyorsunuz bu işi?
A o eee, örneğine bağlı. Eğer örneği hafifse, eee, daha çabuk, ııı, bitiyor ama ağır bir örnekse ve de büyük bir işse, eee, oturup yapmaya bağlı.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii. Ne
A bir ayda da
Zaman
kadar
bitebiliyor, iki ayda da bite E
Zamana bağlı.
Değil mi?
evet.
Va vakit de çok önemli tabii.
O ne kadar
Evet, vakit çok önemli.
Kendini verirsen, eee, kısa zamanda biter ama
kendini verirsen. Hı hı. Hı hı.
Evde hiçbir iş yapmadan devamlı bunun başında oturursak o zaman çabuk bitiyor.
<chuckles> Olur. Mümkün mü?
<chuckles> Mümkün değil.
Evde hiçbir iş yapmadan sadece bunun başında oturmak, o da imkânsız yani, değil mi?
Maalesef, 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 evet,
Evet, o da imkânsız canım.
Peki, eee, Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi'yle nasıl yolunuz kesişti?
maalesef. Eee, nasıl yolumuz kesişti? Eee, zaten, eee, devamlı görüştüğümüz arkadaşlar, aaa, böyle bir şey yapmak istiyoruz diye söylenildiğinde biz hemen, eee, tabii ki gönüllü olarak, eee, geldik.
Hı hı. Hı hı.
Eee, şey yaptık. Iıı, Çok yani kadınlarımıza çok güzel bir, eee, gelir kaynağı olabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Iıı, güzel bir proje.
Burada, evet, burada mı yaşıyorsunuz siz?
Eee, ben, eee, yazın burada, kışın İstanbul'da.
Ha, öyle, o şekilde.
Hı hı. Ama memleketimiz burası.
Hı hı.
Eee, devam.
Ağvalısınız. A, çok güzel, çok güzel.
Evet, hı hı, Ağvalıyız.
Hı hı.
Eee, yani Ağvalı değil aslında, Ağva'nın, eee, köyünde, eee, evet köyündeniz.
Köyünden. Hı hı.
Eee, eşim de bu taraflı. Eee, biz kendimize ait ev yaptıralım istedik.
Hı hı.
Eee, hiçbir köylere gitmeyelim, Ağva'da olsun dedik. Ağva'ya geldik, oraya yerleştik.
Çok güzel olmuş. Ne güzel bakın böyle bir kooperatifin içinde yer alıyorsunuz, değil mi?
Teşekkürler. Evet, evet. Yeni arkadaşlar tabii ki, eee,
Yeni arkadaşlar edindik.
Evet.
çevremiz, eee, genişliyor.
Hı hı.
Arkadaşlıklar dostluklara dönü- dönüşmeye başladı
Eee,
Evet,
<chuckles>
evet.
evet.
hep beraber.
Hı hı.
Evet.
E, her türlü maddi manevi birbirimize destek oluyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra güzel bir arkadaşlık diye düşünüyorum.
Aynen.
Eh.
Siz nasıl peki, eee, buraya geldiniz? Kooperatiften nasıl haberiniz oldu?
E,
Var mıydı başından beri bilginiz?
bilgim vardı zaten.
Hı hı.
Hemen hemen bütün arkadaşlarımı tanıyorum zaten. Ondan sonra o vesileyle bir araya geldik.
Hı hı.
Toplantılarımızı yaptık.
Hı hı.
Güzel, eğlenceli. Seviyorum yani.
Ne hissettiriyor burada olmak size?
<chuckles>
İ- Bana şöyle hissettiriyor. Ondan sonra yani güzel şeyler yapacağımız, ileriye dönük daha hani yörenin güzel şeylerini tanıtmak çok önemli burada.
Evet, evet.
O çok önemli. Çünkü yani çoğu şey ölmüş, bitmiş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Onu canlandırmak istiyoruz. Amacımız o başlangıçta.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Bayanların el ürünlerini değerlendirmek.
Hı hı.
Ondan sonra yani bunlar çok önemli tabii etken.
Kadınların bir araya gelip böyle, eee, bir işi başlayıp bitirmesi, kendi emeğiyle bunu, eee, hayata geçirmesi, eee, yani bence çok değerli bir şey.
Evet, eee, muhakkak,
Mutluluk yani, çok mutluluk yani.
Hı hı.
Ü- ürün yapıyorsunuz, neticesini görüyorsunuz.
muhakkak.
Hı hı.
Evet.
E, beğeni aldığın zaman da hep tavan oluyor artık o zevk yani.
Evet,
Evet,
Tavan oluyor.
evet, evet.
evet.
<chuckles> Teşekkür
Çok güzel. Kolay gelsin size.
Ya, çok teşekkür ederiz,
ederiz efendim, sağ olun.
<chuckles>
sağ olun.
Burası çok güzel bir yer gerçekten ve böyle, eee, her köşesini değerlendirmek istedik. Herkesle bir noktada bir röportaj yapalım diye.
Evet. Bahçe çok güzel, Ağva zaten güzel.
Aynen öyle. Güney Hanım'la birlikteyiz.
Evet. Evet, me merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar. Eee, siz nasıl, eee, bu kooperatife, eee, geldiniz? Nasıl yolunuz düştü buraya?
Eee, şöyle, ben iki bin on üç yılından beri Ağva'dayım. Aslında emekli müzik öğretmeniyim ben.
Hı hı.
Eee, burada otelimiz var. Eşimle otelcilik de yapıyoruz aynı zamanda. Turizmle uğraşırken gittiğim yer, her yerde kadınlar dikkatimi çekiyor. Bir de eğitimci olmanın verdiği bir şeydi.
Hı hı.
Baktım burada herhangi bir böyle kadınlarla ilgili bir çalışma yok. İşte Sema Hanım'la falan tanıştık o aralarda. Böyle ne yapabiliriz, ne edebiliriz derken bir kooperatif olgusu gelişti.
Hı hı.
Ee, öyle başladım. Yani gönüllü olarak, istekli olarak dokunabilmek, Ekonomik de eee, ekonomilerinde küçük de olsa bir katkıda bulunabilmek, eee, ürettiklerini değerlendirebilmek.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Eee, çünkü biraz, ııı, bölge olarak, ııı, sahipsiz kalmış gibi, eee, bizim kadınlarımız.
Evet. Hı hı.
Eee, kadınlar ve çocuklar da benim hassas noktam.
Hı hı.
Eee, kooperatifte şöyle düşünüyorum, ben müzikçi olduğum için, eee, çok seslilik olarak görüyorum. Ticaretin çok sesliliği, evet.
Evet, değil mi? <chuckles>
Eee, o yüzden çok severek, gönüllü olarak çalışıyorum. Elimden geldiğince arkadaşlarıma destek veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bundan sonra da inşallah yine kadınlarla ilgili sosyal projelerde görev almayı istiyorum.
Peki, kadın emeğinin üretilmesi ve görülmesi için yapılan bir proje bu.
Evet.
Eee, bu anlamıyla nasıl değerlendiriyorsunuz bu işi?
Eee, şu anda çok başındayız, eee, ama, ııı, tepkiler, dönüşümler gayet olumlu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kadınlarımızda bir heyecan yarattı, en güzeli o.
Hı hı.
Eee, hiç tanımadığımız insanlar bile böyle bir şey varmış diye gelebiliyorlar yanımıza. Eee, iyi olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kadın, ııı, dayanışması çok büyük bir güç.
Kesinlikle, değil mi?
Yani her konuda, ekonomik konuda da siyasi konuda da, eee, bence hiç küçümsenmeyecek çok büyük bir kuvvet var kadınlar arasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer biz bunu, ııı, biraz daha canlandırıp da hayata geçirebilirsek o zaman amacımıza ulaşmış olacağız.
Hı hı. Yani kadın dayanışmasını güçlendirirsek artık bizim önümüzde kimse duramaz, değil mi?
Tabii, her şey, evet, kadınların önünde kimse duramaz.
<chuckles> Kesinlikle öyle.
Eee, yani, eee, ezilmez, ezdirmez kendisini, hakkına hukukuna sahip çıkar.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü o ya başkasına bağımlı olmaktan kurtulacak, en önemlisi o.
Hı hı. Evet.
Ben ona çok önem veriyorum. Benim annem de öyleydi, beş kızı var, beşimizi de üniversite okuttu.
Hı hı.
Eee, ya hep onu söylüyordu: "Ayağınızın üzerinde durun, kimseye muhtaç kalmayın, boyun eğmeyin."
Kalmayın. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben aynısını, ııı, genç kadınlarımız için ve bizden büyükler için de öyle düşünüyorum. Bir eğitimci olarak doğal olarak öyle düşünüyorum.
Aslında böyle kız kardeşlerinize destek oluyorsunuz. Yani, hani, genel olarak şey anlamında diyorum.
Tabii ki, tabii onlar da kardeşlerimiz.
Eee, evet, evet.
Yani kadınlar biz büyük bir gücüz ve bu gücün de, eee, önemini ortaya çıkarmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Farkında olmayan kadınlarımızı da buna iştirak etmemiz gerekiyor.
Evet.
Onlar da hissetsinler ki onlar da kendi etrafını ayaklandırsınlar.
Hı hı. Böyle bir dayanışma ağı kurulsun.
Dayanışma olsun, ya herkes rahat yaşasın.
Aynen, herkes mutlu olsun, şiddetsiz bir dünyada.
Mutlu yaşasın, çocuğuna yetsin, evine yetişebilsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi sizler de bakın ne güzel çalışan insanlarsınız.
Hı hı. Evet, evet.
Gurur duyuyoruz sizlerle de yani kadınlarımız olarak.
Çok önemli. Doğru, doğru. Peki, çok teşekkür ediyorum Günay Hanım.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum bize vakit ayırdınız.
Çok sağ olun. <chuckles> Ne demek.
Çok teşekkür ederim ben de.
Burada kendime küçük bir resim atölyesi açtım. Ee, resim çalışmalarıma orada devam ediyorum. Çok seviyorum, severek yapıyorum. Ve bu güzel grubun içinde olmaktan da çok mutluyum. Onların bir parçası olmaktan, olabilmekten çok mutluyum. Bana diyorlar ki yeter bu kadar resim yaptın ya, ne yapacaksın, bırak artık falan. Ya diyorum bu bırakılacak bir şey değil ki. Ben artık bunu hani ölene kadar benim hayatımın bir parçası. Çünkü seviyorum. Yani ben evde işimi toparlayıp işte bulaşığımı toparlayıp yemeğimi ayarlayıp oraya koşa koşa gitmek benim için büyük keyif veriyor.
E, eşim de buna çok anlayışla yaklaşıyor. Bana karşı çok anlayışlı davranıyor. Ve ben bu çalışmaları yaparken istiyorum ki Ağva'daki kadınlar da yanımda olsunlar. Onlarla da birlikte bir şeyler paylaşabileyim. Burada bayanlarla birlikte bir sergi açalım, hanımlarla birlikte. Ha, güzel, keyifli bir ortam olacağını düşünüyorum. Aşağı yukarı on yıldır falan çalışıyorum. Benim ilk e, resme başlamam ahşap rölyefle oldu. Ee, daha sonra yağlı boyaya geçtim. Ahşap rölyef de çok keyifliydi. Onda da e, iki bin dokuz iki bin on senesinde İstanbul Avrupa Kültür Başkenti'ydi. Orada yarışmada üçüncülük derecesi aldım, ödül aldım. Sonra o e, çalışmam e, çeşitli yerlerde sergilendi. Daha sonra yağlı boyaya geçiş yaptım. O da çok keyifliydi ama yağlı boya bana daha çok keyif veriyor şu anda. E, aşağı yukarı bir on senedir falan e, devam ediyorum. Ben bunu yabancı bir site var, oraya koydum. Orada bana şey dediler, nasıl cesaret ettin o üstüne akıttığın şeye. Normalde o akıtılan şey e, koruma amaçlı, vernik amaçlı, resmi koruma amaçlı kullanılıyor. Ama benim için bu tekneler terk edilmiş, e, yalnız tekneler.
Hı hı.
Ben o üzerindeki e, verniği gözyaşı olarak düşündüm.
Hıı.
Yani o aslında vernik koruma amaçlı değil. Gözyaşını temsil ediyor orada benim için. Onu yaparken o duyguya girdim. Yani şu resmi yaparken de onun duygusuna çok girdim. O resmin içine çok girdim. Çok keyifli çalıştım. Bir de şurada bir balerin resmim var. O da bir fotoğraftan çalıştım. Ee, onu yaparken de o resim beni çok içine aldı. Yani resim yaparken eğer içine girebiliyorsanız, e, dünya ile etrafınızda bağınız kesiliyorsa zaten çok büyük bir terapi insan için. Ben de o duyguyu çok sevdiğim için devam ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, Ağva serimizin sonuna geldik. Yıldız Yolu Kadın Kooperatifi'nin dünyasına konuk olduk. Kadınlara mikrofon uzattık. Kadın emeğinin güçlenmesi için neler yaptıklarını öğrendik. Sorular sorduk. Onlar da bizi gayet sevecen ve misafirperver bir şekilde ağırladılar. Bunun yanında keten tarlalarına gittik. Buradaki Ağva halkının, buradaki kadınların geçim kaynaklarını ve burayı güçlendirecek kaynakları nasıl ürettiklerine bir kez daha şahit olduk diyelim. Evet, bizden bu kadar. Hoşça kalın.